Yeni videodan herkese merhabalar. Yine bir iş ev rotamıza başlamış bulunuyoruz. Bugün konuşacağımız, aklıma gelen pek bir konu yok ama gündemdeki konulara dair ufak tefek birkaç şey söyleyeceğim. Gündem, Türkiye gündemi çok geniş ve çok yoğun. O yüzden yetişmek mümkün değil. Bu haftanın da büyük gündemi <laughs> sahte diplomalar arkadaşlar. Sahte diplomalar maalesef piyasayı ele geçirmiş. Hani diyorduk ya, ulan adam okumayı bilmiyor, iki kelimeyi bir araya getiremiyor. Nasıl mühendis olmuş, nasıl avukat olmuş, nasıl doktor olmuş diyorduk ya. İşte böyle olmuş arkadaşlar. Verdin 20 bin lira, 30 bin lira, belki 10 bin lira. Sen de doktor oldun, avukat oldun, mühendis oldun. Ne güzel değil mi? Sen Türkiye'de dereceye gir. Okula gideceğim diye, ders çalışacağım diye dışarıya çıkma, arkadaşlarınla görüşme. Ama çakkalın birisi gelsin, 300-500 parası var diye alsın diplomayı, ondan sonra senle aynı statüye gelsin. Ve yavaş yavaş da ortaya çıkmaya başlıyor. Yani bu işi yapan kişiler öyle alelade vatandaşların olmadığı yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Yok işte bilmem belediye başkan adayı, işte milletvekili adayı falan filan, yani hani işin şeyini anlamışsınızdır. Ve ilginçtir ki şu an için bir yaptırım yok ve hatta ve hatta meclisteki bazı milletvekillerinin de bu işte parmağı olduğu ve bu yöntemle diploma aldığı söyleniliyor. 30 milletvekili de diplomaları iptal edilir ve suça mahkum edilirse mecliste yeterli çoğunluk oluşmadığı için seçime gitme ihtimali de doğmuş. Bir yerde öyle okudum. Doğru mu yalan mı bilmiyorum.
İlginç bir durum, garip bir durum. Bakalım neler olacak. Hepimiz göreceğiz. Yani şu an pek bu durumu aslında ortaya çıkarmaları kendi lehlerine değil ama demek ki bu insanları ortaya çıkardıklarına göre gene bir planları var. Bakalım göreceğiz. Evet, bu solda görmüş olduğunuz yerde Antalya Arkeoloji Müzesi. Burası da yıkılacağı ve yenisinin yapılacağı söyleniyor. Ve insanlar buranın yıkılmasını istemiyor. Ve o yüzden bir 15-20 gün direnç gösterdiler. İşte oturanlar da var orada, görüyorsunuz. Ama tabii şu an ülkede herhangi bir protestonun, herhangi bir itirazın dikkate alınmadığı bir durumda olduğumuz için çok bir şey ifade etmedi ve edecek gibi de gözükmüyor. O yüzden maalesef müze yıkılacak. Şu an işte şuraya da görmüş olduğunuz gibi kapalı. Orada meteoroloji binasıydı. Orayı da kapsayan bir otel yapılacağı söyleniyor. Bunun herhangi bir resmiyeti yok. Şu anda sadece Enpara'ya Finans Bank'a gidecektik. Neyse, şu anda sadece plan aşamasında bu iş. Yavaş yavaş işin böyle şeyleri çıkar, incelikleri ve görmüş oluruz biz de. İnsanlar yapılamayacağından şüphelendiği için yıkılmasını istemiyorlar. Çünkü birkaç yerde bu tarz şeyler yapılmış. Yani yenilenme niyetiyle kapatılmış. Ancak yenilenmediği gibi yerine de başka şeyler yapılmış. Bakalım. Şöyle kameraya gösterip YouTube'dan ilk paramı çektim diye paylaşmam yok mu? Paylaşsam şey görür mü? Ne denir ona? İzlenme gelir mi? Ne diyorsunuz? Yanlış yazdık ya. Neyse.
Bakacağız artık. Deneyeceğiz, göreceğiz. Yapacağım lan gerçekten. Allah. Neyse gitti. YouTube'dan ilk paramı çektim diyeceğim. Başlık yapacağım. Bakalım millet nasıl şey yapacak. Göreceğiz. Eğer ki diğer videolar izleniyor, yani az izleniyor daha doğrusu. Onu karışmış para. Onun izlenmelerine ek olarak bir daha yatıracağız, neyse. Onun izlenmelerinden fazla izlenirse eğer, bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin YouTube'da bir cacık olmayacağını bilen insanlar, diğer videoları izlemeyenler, destek olmayanlar bu videoyu izleyecekler. Çünkü nasıl olmuş, nasıl yapmış diyecekler ve bakacaklar. Göreceğiz bakalım. Yapacağım gerçekten. Öyle bir kapak videosu hazırlayayım. O kapak videosuna bakalım kimler ortaya gelecek. Artık al be arkadaş be. Allah Allah. Oğlum bankadan çektiğimiz para sahte mi lan? Vallahi <laughs> herhalde sahte ha. Ya hadi onayla be. Sana ne kaç para yatırdığımdan. Oh. Yandım kaskın içinde zaten. Espri nasıl? Allah kahretsin. 4 lira için 300 lira verdik. 2 dakika para çekelim, para yatıralım dedik. Yemin ediyorum tişört üstüme yapıştı kaldı.
Evet, diploma işini konuştuk. Para çekme muhabbetini de yaptık. YouTube'dan para kazandık diye de palavramızı sıktık. Bugünü de yalansız geçirmedik. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Başka konuşacak bir şey yok bence. Gündemi değerlendirmemi istediğiniz yorumları yazmanızı isteriz. Neyi konuşmamızı istiyorsanız. Cuma günü Türkiye Süper Ligi başlıyor. Bundan sonra artık biraz daha Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş kavgaları duyacağız. Siyaset biraz sakinler. Millet başka işlerle meşgul olacağı için. Bakalım hayat bize neler gösterecek. Başımıza neler gelecek. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olun.